Bahattin Karapınar Başkanlığındaki yönetimin genel kurul kararı almasının ardından dün yapılması gereken Konyaspor Olağanüstü Genel Kurulu çoğunluk sağlanamadığı için yine ertelendi. Kulübün üç yüz kırk beş delegesinden sadece on dördü kongre salonuna geldi. Mevlana Kültür Merkezi'ne gelen on dört delegeden biri olan Konyasporlar Derneği Başkanı Ekrem Coşkun, kulübün asla sahipsiz kalmayacağını belirtti.
Sporlar Derneği yönetimi olarak şu, şu an itibariyle gelinen nokta Konyaspor'u sevenleri fazlasıyla, ziyadesiyle üzmektedir. Şahsım ve yönetimim adına bu e, biraz amiyane bir tabir olacak ama bu rezilliğe ve kepazeliğe artık bir son vermenin zamanı gelmiştir. Konyaspor'umuzun son zamanlarda maalesef gerek ulusal medyada gerek yerel medyada bu şekilde gündeme gelmesi Konyaspor'u kalpten, yürekten sevenleri fazlasıyla üzmektedir. Yani Konyaspor'a bu kadar şaşı bakmak, Konyaspor benden bir dakika uzak dursun, benim için kar düşüncesiyle hareket etmek şehir adına doğru bir düşünce olmasa gerek diye düşünüyoruz.
Başkanlık için en doğru ismin Ahmet Şan olduğunu belirten Coşkun, aday çıkmaması durumundaysa dernek olarak yönetimi alabileceklerini söyledi.
Bu şehrin ileri gelenlerin, şehrin yönetenlerin Konyaspor'a artık sahip çıkmasının zamanı geldiği noktasındadır. Burada şunu Konyasporlar Derneği olarak, yönetim olarak arzu ediyoruz ve istiyoruz ki burada camiayı birleştirecek, Konya'da tekrar Konyaspor konusunda bir sinerji oluşturabilecek, vizyonuyla, misyonuyla e, yönetimdeki arkadaşlarına başkanlık yapabilecek, küskünlükleri, kırgınlıkları ortadan kaldırabilecek bir başkanın e, görev alması gerektiği hususunda bir kanaatimiz var. Burada da bizim için e, isim vererek de söylüyorum, en doğru isim camiada geçmiş dönemlerde başarılı işlere imza atmış, Konyasporlar Derneği'nin kurulmasında emeği geçmiş Onursal Başkanımız Ahmet Şan Bey'in isminin altında birleştirilmesi gerektiği noktasında bir görüş bildiriyoruz.
Öte yandan Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yönetime talip çıkmaması durumunda Belediye Meclisi üyesi ve Başkan Vekili Fatih Yılmaz'ın başkanlığında bir listeyi destekleyeceği öğrenildi. Büyükşehir Belediyesi'ne yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre Başkan Tahir Akyürek'in ekibiyle birlikte yönetime aday olacak iş adamlarına şartsız destek vereceği belirtiliyor.